Evet, bilgilendirme işaretlerine, bilgilendirmeden sonra da yasaklayıcı işaretler. Bunlar bilgilendirme işaretleridir. Lacivert ya da yeşildir arkadaşlar. Dikdörtgen ve kare şeklindedir bilgilendirme. Adı üstünde herhangi bir yer hakkında size bilgi verirler. Mesela şu kaplama üstü yön levhası. Evet. Ne demektir bu arkadaşlar? Hani şu büyük yolların üstünde büyük levhalar vardır. Nereye kaç kilometre veya hangi yol olduğunu gösteren. Mesela Gölbaşı Ankara. Şunla, şu ise girişi olmayan yol kavşağı demek. Kırmızı ile boyanmış ise bir tarafı girişi olmayan yol anlamına gelir sevgili arkadaşlar. Bunların hepsi bilgilendirici levhalar. Mesela havalimanına gider, havaalanı, metroya gider. beş yüz metre sonra e, kamp yeri var demektir. Şu çadır şeklinde kamp yeri demektir. Şehirlere yaklaştığımız zaman işte şunlar e, şehrin rakımını, yani yüksekliğini, denizde olan yüksekliğini ve nüfusunu bildiren levhalardır. İşte şu Ankara üzerine kırmızı çizgi Ankara il sınırının, e, il merkezinin bittiğini gösteren, evet bittiğini gösteren bir levhadır. Evet, gördüğünüz gibi meskun mahal sonu, evet. Üstünde kırmızı çizgi varsa o yerden ayrılıyorsunuz. O yerin sınırı bitmiş demektir. Bunların hepsi bilgilendirici levhalardır sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H harfi hastane, ileride hastane olduğunu gösterir. İşte şu yeşil olan levhalarda otoyollara, otobanlara girişin ya da çıkışın ya da sonunun geldiğini gösterir. Üstünde kırmızı çizgi varsa zaten otoyol sonu. Şu ise otoyol başlangıcı ya da otoyol girişi olarak ifade edebiliriz. Motorlu taşıt yolu başlangıcı, bu ise yine kırmızı çizgi olduğu için motorlu taşıt yolunun sonudur. D durak. Şu hilal şekli ise ilk yardım, yani ileride bir sağlık merkezinin olduğunu gösterir. Tamirhane, telefon, benzin istasyonunun ya da otel motel olduğunu gösterir. Lokanta, çay kahve, ileride çeşme su olduğunu, bu da piknik yerinin olduğunu gösterir. Bunları yavaş yavaş ilerleyelim arkadaşlar. Siz videoyu durdurarak takip edebilir, hepsini anlamını öğrenebilirsiniz. Bütün levhalar bu videomuzda var. Olmayan levha kesinlikle yok sevgili arkadaşlar. Alt geçit, üst geçit, ya, e, rampalı yaya üst geçidi ki bu kimler içindir? Özürlüler için. Engelli, özürlü demeyelim, özür dilerim. Engelli vatandaşlar içindir. Yüzülmez, yani suya girilmez. Bu ise yüzülebilir. Şu tek tarafı kırmızı ve daire olanlar arkadaşlar, burada giriş yok demektir. Evet. Bölünmüş yol öncesi yön levhası. Burada giriş ya da çıkış yok demektir. Sağ tarafta giriş çıkış var ama sol tarafta yok. İşte tünel girişi ya da tünel girişlerinde genelde olan levhadır. Bunlar ise şerit düzenleme, sağa doğru şerit daralıyor, sola doğru yol daralıyor anlamlarına gelir bunlar. Tek yönlü ya da çift yönlü olduğunu gösterir.
Dönüş levhası. Bunları yavaş yavaş, evet, kaçış rampası. Büyük rampaların bitişinde kaçış rampaları olur. Eğer araçlarda bir arıza olur, frenleri patlarsa kaçış rampasına girerler ki kaçış rampasının sonunda lastikler vardır. Araçlar lastiklere çarpıp durabilir. Şu kameralarda arkadaşlar otoyolların üstünde görürsünüz yeni E D S'dir bunlar. Yani elektronik e, denetleme sistemi demektir. Trafik elektronik denetleme sistemi. Bunlarla hız yaptığınız ya da herhangi bir kural ihlali yaptığınız zaman otomatik olarak arabanızın ve sizin fotoğrafınızı çeker, adresinize postalar cezası ile birlikte. Bu işaretleri gördüğünüz yerde hata yaptığınız anda fotoğrafınızın çekileceğini kesinlikle unutmayın. Evet, bunlar bilgilendirici levhalardı.